Aa ben de alıştım. Sonra dedim, dedim düşündüm, çok düşündüm. Ondan sonra hayırlıysa istedim. Buradan dedim yayın yapayım. Buradan konuşayım. Dedik hayır. Bir sene boyunca istedim. Hayır. Bir sene boyunca yalvardım. Dedim ki bak kaç kere söyledim, yemin ediyorum. En son dedi ki en son böyle dedi. Tamam çık dedi. Tamam mı? Buradan yap dedi yayını. Konuşayım? Hayır dedi. Ne yapayım dedim. Konuş, video konuş, at dedi. Oradan dedi. Hani onların hidayetlerine vesile oldu. Her şey yakın dedi. Onların hidayetlerine vesile oldu dedi. Öyle sevindim dedim. Bir kere konuşayım, şöyle yapayım, dua edeyim. Hayır hayır dedim ki bunlar menfaat olmadan, bunlar seni görseler seni inkar ederler. Bunlar menfaat olmadan yapmazlar. Sonunda bir dua olmasa dinlemez bunlar. Yaratık, ben bunları biliyorum. Tamam sonunda bir dua et. Çıktım. Farmerparaside'dan bakın orada dua ettim. Orada anlatmaya çalıştım. Kendim parçalamışım. Her şeyi söylemişim orada aslında. Tamam ama yok, yok ya, yok, yok, yok. Sonrasında dedi ki tamam çık bir ayda bir. Anladın mı? Bir ayda bir, sonra on beş günde bir. Anladın mı? Sonra haftada şurada burada derken tam çık konuş. Dedim dua edeyim mi? Dedi ki hayır. E dedim ki bunlar dedim ki yani menfaat olmaksızın seni inkar ederler. Biliyorum ben onlara. Çünkü hep geldiniz yedi sene, on sene, yirmi sene dua olmazsa bir kere gelmezsiniz ki Allah Celle konuşacağız desek bir taneniz gelmez. Ya bir şey alması lazım oradan. Bir şey alıp kaçması lazım yani. Böyle bir şey var. Bakın bir buna. Ben böyle gördüm yani. Vardır aranızda belki bir iki kişi böyle yapmayan. Tamam mı? Yani size şöyle düşünün. Hiçbir şey almayacaksınız. Burada çalışacaksınız deseler size bir yerde. Götürse bir adam bu merdivenleri sileceksin. on sene boyunca hiçbir maaş almayacaksın. Hanginiz yapacaksınız? Anladın mı? Ama bize dese ki Allah rızası için biz bunu hiç bakmayız. Biz bir parayı bir iş yapacaksın dediği zaman herkes bir insana bir şey danışıyoruz. Darılıyorum onlara sonra. Diyor ki ne kadar para alacağız diyor danıştığın zaman diyor bize diyor. İnsanlar yaratık olmuşlar. Danışmak bile parayla yani. Dedim ki bunlar yapmazlar, gelmezler. Sonunda bir kere dua etmeye izin ver. Tam sonunda bir kere toplu, tek tek değil. O gün de gelecek, dua edeceksin. Toplu toplu iyi olacaklar. Eskisinden daha fazla insanlar iyi olacaklar. Toplu toplu. Sonra söyleyeceksin neyse hastalığı fark etmiyor. Her isteyen anında alacak ve gözünün önünde çok büyük mucizeler olacak söylüyor. Dedim ki elhamdülillah. Çıktım sabırla bekledim, bekledim, bekledim. Hala da tek tek dua etme. Hala da böyle. Ne yapayım? Çıkıyorum P K yap bilmem ne. Bu bana göre bir